Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sivilce çıktığı zaman cildime ne gibi ürünler kullanıyorum, nasıl bir bakım yapıyorum, akşam rutinimde neler kullanıyorum, bunları uygulamalı olarak göstereceğim. Hazırsanız hemen videomuza başlayalım. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olup bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız her hafta düzenli yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Hadi gelin şimdi sivilceli cildimde uyguladığım ürünleri tek tek anlatarak rutinimize devam edelim. Geçen hafta gribal bir durum geçirdim. Bu sırada da bağışıklık sistemim de biraz düştüğü için cildim de kurudu. Böyle burnumun kenarında da şöyle bir sivilce çıktı. Hazır bu sivilce çıkmışken ne gibi ürünler kullanıyorum? Nasıl bunu böyle yatıştırmaya çalışıyorum? Hangi ürünler cildime bu gibi durumlarda daha iyi geliyor? Sizlerle paylaşmak istedim. Hepsini birden tabii ki bir günde kullanmıyorum ama dönüşümlü olarak uyguladığım ürünleri sizlere anlatmak istedim. Öncelikle ben tabii ki akşam rutini olduğu için yüzümü yıkayarak geldim. Yıkama aşamasını burada sizlere böyle tek tek göstermemek adına ama hangi ürünleri kullandığımdan bahsedeceğim. Daha önceki cilt bakım videolarında anlattığım gibi ben çift aşamalı temizlik yapıyorum. Çift aşamalı temizlik aslına bakarsanız gözeneklerin temizlenmesi adına da özellikle sivilce çıktığı zaman da daha işlevsel oluyor benim için de. E, böylece sivilcenin birazcık daha hızlı toparlanmasına destek oluyor. Ama tabii ki hani vücudumuzun böyle direncinin düştüğü zamanlarda veya beslenmeyle ilgili bir takım böyle bozuklukların olduğu dönemlerde e, sivilcelerin çıkması da olağan olabiliyor. Şimdi ben çift aşama temizlikte bir süredir, yani bir süredir şöyle bir süredir dibinde bir parmak kaldı. Tamamen bitirdim neredeyse. Bu ürünü kullanıyorum. Bu da Skin Sensual'ın Deep and Soothing Cleansing Oil adındaki yağ bazlı temizleyicisi. Bu ürünü ben beğendim ama şöyle beğendim. Yani beğendiğim özellikleri de var. Beğenmediğim özellikleri de var. Yani her üründe böyle ama beğendiğim taraf birazcık daha yoğun oldu. Ondan da bahsedeceğim. Bu arada herhangi bir şekilde sponsorlu değil, gösterdiğim ürünler, anlatacağım ürünlerle herhangi bir işbirliği, sponsorluk bulunmuyor. Bunu da bahsetmiş olayım başında. Şimdi Skin Sensual'ın bu ürünü yağ bazlı temizleyici olarak içerikleri bakımından beğendiğim bir ürün oldu. İçerisinde resveratrol var, postbiyotikler kullanılmış, pantenol var, niasinamid var ve beş farklı çiçek ekstresi de içerisinde kullanılmış. Yapı olarak akışkan yapılı, hani böyle çok yoğun jel gibi olan, sürerken böyle birazcık daha zorlandığınız türdeki yağ bazlı temizleyicilerden değil. Bununla birlikte kolay uyguluyorsunuz cildinize. Güzel temizliyor, arındırıyor. Arındırmasını hemen parantez içerisinde şöyle belirteyim. Yani mesela ben göz makyajımı öncelikle miseler suyla temizliyorum. Nedenine gelince lens kullandığım için miseler suyla çıkardığımda maskara yağ bazlı temizleyiciyle gözüme kaçmamış oluyor. Çoğu zaman göz yanması maskara kaçtığı için oluyor çünkü gözümüzde. O yüzden de ben önceden şöyle bir miseler suyla hafifçe maskarayı yumuşatıyorum ve çıkarıyorum. Ama tamamen de çıkmadığını şöyle anlıyorum. Arkasından bu yağ bazlı temizleyiciyi kullandığımda göz çevrem yine panda göz oluyor. Yani tamamen simsiyah oluyor etrafı.
Böylece hani miseler suyun aslında çok fazla makyajı da çıkarmadığı, kirpik diplerinde bayağı bir maskara kaldığını da anlamış oluyorum. Sonrasında bununla yıkıyorum. Bununla yıkarken de önce yani cildi miseler suyla sildim ama gözlerimi özellikle sildim. Ve dolayısıyla cildim kuru olduğu için kuru cildime bunu uygulamış oluyorum. Çift aşamalı temizliği nasıl yapıldığı ile ilgili hep böyle sorular da geliyor hala. O yüzden de bunu böyle kısaca anlatmak istedim. Kuru cilde uyguluyorsunuz. Elinize aldığınız bir pompa, birkaç pompa ürünü. Bunu sürüyorsunuz. İyice böyle çözülmesini sağlıyorsunuz. Masaj yapıyorsunuz. Sonra arkasından avuçlarınızı biraz ıslatıp onu suyla buluşturarak tekrardan ovuşturmaya devam ediyorsunuz. Bu aşamada birazcık süt kıvamına dönebiliyor bazı ürünler. Bu süt kıvamına dönen bir ürün değil. Bunda birazcık köpürme özelliği oluyor. O yüzden arkasından hani bu hafif köpürmeye başlıyor. Ben yine bunu su aşamasında böyle birazcık daha masajı yapıp bol suyla bunu akıtmaya başladığımda bolca köpürmeye başlıyor. Yani köpüren bir yağ bazlı temizleyici olduğunu söyleyebilirim. Yani eksi olarak söyleyebileceğim özelliği bu. Ama onun dışında makyajı ve güneş kremini arındırması ve bu kadar fazla ürünü kullandığım halde gözenek tıkanıklığı yapmaması, sivilce vesaire yapmaması, bu sivilcenin bununla ilgisi yok bu arada kesinlikle. Bunu suyla akıttıktan sonra bir jel temizleyici kullanıyorum. Kullandığım jel temizleyici bitti. Yeni bir jel temizleyiciye geçtim. Bu arada hangisini kullanıyordum resmini ekleyeceğim. O çünkü bitti ve bitenlere gönderdim onu. Kayni markasına ait olan, içerisinde biberiye özü de bulunan, gözenekleri arındırma temizleme özelliği olan yeşil renkli olan yüz temizleyicisini kullanıyordum. O da çok köpüren bir ürün. Çok azıcık sıkmanız yeterli elinize. Hemen böyle köpürerek güzel bir şekilde arındırıyorsunuz ama cildi de gergin yapmıyor. Özellikle gözenek temizleme özelliği olduğu için beğendiğim nazik bir ürün. Onu bitirdim. Bugün yüzümü yıkarken de kullandığım yeni üründen bahsedeceğim size. Bu da Skin Barrier markasına ait olan Facial Cleansing Gel adındaki yüz temizleme jeli. Bunu da neden kullanmaya başladım? Çünkü sivilce var malum. İçerisinde salisilik asit var ve çay ağacı özü var. Şimdi çay ağacı ve salisilik asit zaten hani eğer ki böyle siyah noktalarınız varsa, akneye meyilli bir cildiniz varsa rutinlerinizde kullanabileceğiniz güzel temizleyiciler oluyor. Bunun da yapısı ve içerikleri bakımından nazik olmasından dolayı beğendim. Tam bir uygun fiyatlı performans ürün diyebilirim bunun için. Eğer ki böyle gözeneklerim dolu, böyle bir temizleyici arıyorum, İçerisinde çay ağacı da olsun, içerisinde salisilik asit de olsun, nazik de olsun diyorsanız bu bakılabilecek güzel bir ürün. Salisilik asit, niasinamid, pantenol içerisinde, bunun dışında da çay ağacı ve çinko da bulunuyor. Bunu yıkadıktan sonra arkasından şu anda <laughs> gördüğünüz gibi cildim kupkuru. Sizinle burada geri kalan ürünleri sürmek üzere önüme hepsini getirdim. Ardından ben bir tonik uyguluyorum. Tonik olarak kullandığım genelde aslında şu toniği kullanıyorum bu tür durumlarda. Vivimkos'un Cica Centella Pure Toner adındaki toniği üzerine basıp açıp dökmeli bir ambalajı var. Ben daha çok sprayer formatında uygulamayı sevdiğim için bu ürünü dalbanın şişesine dolduruyorum, aktarıyorum bunu. Bu şekilde kullanıyorum. Bu yenisi, yani bitince tekrar buradan devam edeceğim. Bitirdiğim üründeydi içerisindeki kullandığım bir tanelere giden. Bunu birazcık sıkacağım böyle.
Bunun sprayer'ı çok güzel. Yani böyle incecik zerrecikler halinde geliyor ve böyle yüzünüze sıkıldığında da hani akacakmış gibi bir su değil, sanki böyle buhar sıkıyormuşsunuz gibi. O yüzden sprayer'ını çok sevdiğim için bu şişeyi vazgeçemiyorum. Ben sürekli bunu kullanıyorum. Sert de bir ambalajı var. Dayanıklı, sprayer da çok güzel olduğu için sürekli bunu kullanıyorum. Şimdi bu şekilde bunu sıktıktan sonra Centella Asiatica'nın böyle bir yatıştırıcı etkisi olduğu için nem de veriyor. Bunu cildime güzelce böyle emdiriyorum. Ardından bu birazcık emilirken ben şimdi size anlatmaya devam edeyim. Bazı akşamlar özellikle böyle sivilce çıktığında, gözenek doluluğu olduğunda haftada bir akşam olacak şekilde kullanıyorum ben. Propia'nın bu kil maskesini kullanıyorum. Bunu da yine uygulamalı olarak Instagram'da da göstermiştim. Kırmızı kil maskesi ve çok ince yapılı bu. Yani ince yapısı şöyle diyeyim size, sanki böyle bir pütür olmayan, pürüz olmayan bir krem sürüyormuşsunuz hissiyatıyla uyguluyorsunuz. Ve sadece beş altı dakikada hemen kuruyup kalıyor yüzünüzde. İncecik bir tabaka uygulamanız yeterli gelecektir. Ben bundan çok memnun kaldım. Özellikle gözeneklerin temizlenmesi ama ciltte böyle hassasiyet yaratmadan temizlemesi, nazik bir ürün olması, içerikleri bileşenleri bakımından cildi germemesi, kurutmaması dolayısıyla çok beğendim. Oldukça da büyük bir boyda, yüz mililitre kocaman bir ürün. Çok çabuk bitiremiyorsunuz. Tüm yüzünüze uygulamanıza gerek yok. Ben daha çok burun kenarları ve alın çene bölgesine uyguluyorum kullandığım zaman. Tekrardan bir jelle yıkamanıza gerek yok. Bu da haftada bir gözenek doluluğu olduğunda yaptığım, uyguladığım kil maskelerinden bir tanesi. Bundan da bahsetmek istedim. Bir de elimde tonik pedler var. İçerisinde Madecassoside, centella asiatica var. Çok güzel bileşenlere sahip olan, aynı zamanda bu ciltte böyle lekeler yönünde de çalışan bileşenlere sahip olan bir e, tonik ped. Şöyle gösterirsem içerisindeki pedleri. İçerisinde altmış tane ped var. Bunları nasıl uyguluyorum onu da hemen söyleyeyim size. Süt kıvamında şu maşası var. O kadar kalın yapmışlar ki dolu dolu içerisinde. Bir yüzeyi böyle tırtıklı görünüyor, çizgili, bir yüzeyi düz. Bunu cildime zaman zaman maske yapmak için yapıştırarak bu şekilde bekletiyorum. Bunu bir tarafa bir tane, diğer tarafa bir tane uyguluyorum. Sonra da bununla tüm yüzümü kalanıyla bir güzel siliyorum ki içerisindeki tüm bileşenler cildime güzelce emilsin diye. Bu şekilde. Bunu böyle bazen yer değiştiriyorum hafif hafif. Çok güzel nem veriyor cildinize. Şimdi böyle çok komik oldu görüntüsü. Bir taneyi de şöyle alıyorum ve bunu ortadan böyle makasla keserek. Çünkü çok dolu. Yani içerisindeki nem o kadar fazla ki. İsterseniz siz iki tane de yapıştırabilirsiniz. Bir tanesi de çeneye yapıştırarak. Bu şekilde kendim aslında bir maske yapıyorum. Şimdi konuştuğum için sürekli çenemdeki hareket ettiğinden düşebilir, kayabilir. Bunu cildimde ne kadar tutuyorum? on beş yirmi dakika kadar bu cildimde kalıyor. Sonrasında bunlarla yüzümü bir güzel böyle siliyorum geri kalan yerleri de, boynumu da, ensemi de. Yani içerisinde ne kadar ürün varsa bunun hepsi cildime emilene kadar Ziyan etmeden hepsini kullanıyorum. Şimdi ben bir süre bekleyeceğim. Bu emilsin. Ondan sonrasında görüşürüz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi bir süre bekledi. Üzerindeki her şeyi cildime emdirmek için böyle uyguluyorum. Bunu isterseniz yani şart değil yüzünüzde böyle tutmanız benim yaptığım gibi. Arzu ederseniz bunu, ya bir tanesini tek başına böyle cildinizi silmek için de kullanabilirsiniz. Yani aslında toniklerin avucunuza dökerek veya bir pamuğa dökerek uygulamanızdan daha kolay olması açısından bu şekilde kullanılabilir. Ama bir nevi bunlar maske gibi olduğu için de ben böyle uygulamayı da seviyorum. Üzerine ne kadar içerik varsa hepsini cildime yedirmiş oldum. Bir nevi serumumu uygulamış oldum. Hem böyle yatıştırıcı hem cilt aydınlatıcı, cildi sakinleştirici, nemlendirici etkili olan bu serumumu da uygulamış oldum. Bazı akşamlarda isterseniz kullanabileceğiniz ürün önerisi olarak, yani bunu söylemek istedim. Bugün sürmeyeceğim. Zaten başında uyguladığım Centella içerikli olan bir e, Bibimkos'un toniği sayesinde hani bu tür bir içeriği uygulamış oldum. yüzde yüz Centella içerikli olan Madagaskar Centella adındaki Skin bin dört markasının içerisinde tamamen sadece yüzde yüz Centella özü bulunan bu ampulü. Bunu da şişeyi yarıladım. Çünkü her rutinde uygulanabilir bir ürün. Eğer tonik kullanmak istemiyorsanız bunu da böyle o serumların arasına da kullanabilirsiniz. Nemlendirme etkisi bakımından da güzel. Şimdi ben bu arada başka ne kullanacağım? Çok fazla bir ürün kullanmayacağım. Çünkü dediğim gibi hani az önce kullandığım ürünlerle serum aşamasını bitirmiş oldum. Bir üründen daha bahsedeceğim. Bugün kullanmayacağım ama azelaik asit kullanabilirsiniz sivilce çıktığı zaman. Azelaik asit olarak da içerisinde çay ağacı olduğu için Skin dört yüz bir markasının bu azelaik asitli yüzde beş azelaik asit içerikli olan serumunu ben çok seviyorum. Bunu mesela sivilce çıktığında değil, normalde de eğer hassas cildiniz varsa ve A H A, B H A'ler kullanamıyorum ben diyorsanız bu ürüne yer verebilirsiniz. Haftada iki akşam dönüşümlü olarak böyle rutinlerinizi atlamalı. Mesela pazartesi, perşembe gibi peeling yapması açısından nazik olduğu için kullanabilecek bir ürün. Aynı zamanda sivilcelerin yatışmasına destek olan güzel bileşenleri olduğundan bunu da beğeniyorum ben. Licorice kökü ekstraktı da bulunuyor. Bunun da hani lekeler üzerinde çalışma etkisi de var. Meyan kökü ekstraktının. Çay ağacı ekstraktı da bulunuyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bunun üzerine artık göz çevresi kremine geçebilirim. Göz çevresi kreminde herhangi bir şekilde sivilce ile ilgili bir ürün kullanmayacağım. Yine peptitli göz kremi kullanacağım. Bu da yine Centellian yirmi dört markasının Lifting Peptide adındaki kırk iki peptit bulunan göz çevresi kremi. Bunun nem vermesini de ben çok seviyorum. Şöyle bir pirinç tanesi kadar almanız yeterli ve bu iki göz çevrenize de yeterli geliyor. Onu şöyle ikiye bölüyorum. Dış taraftan itibaren pıt pıt uygulayarak göz çevreme bunu yediriyorum. Bu çok güzel bir krem. Yumuşacık. Şimdi gelelim bunun üzerine böyle bir ürün yapıştırmaya. Bunun üzerine yapıştıracağım üründen önce nemlendirici krem uygulayacağım ama nemlendirici kremi sürdüğümde de burası biraz fazla yağlı oluyor. Bu sefer yapıştıracağım sticker yapıştırmak zor oluyor. O yüzden ben önce sticker yapıştıracağım. Arkasından nemlendirici kremimi süreceğim. Propia'nın bu akne patchlerini kullanıyorum. İki tane açmışım. Bir tanesinin içerisinde tek kalmış.
Diğer açtığımda da şöyle göstereceğim. dokuz tane çıkıyor normalde. Bunda da altı tane kalmış içerisinde. Sivilcenin içerisinde ne varsa çekme özelliği var. Ve akşam rutininde eğer ki yapıştırırsanız sabaha kadar da cildinizde kaldığı zaman sabah bunu çıkardığınızda böyle içerisi bayağı beyaz olmuş oluyor. Hepsini çekiyor sivilcenin içerisinde. Ancak çekebilmesi için sivilcenin böyle derin sivilce olmaması lazım. Yani böyle derinin bayağı altında olan o ağrılı sivilcelerdense eğer çekmiyor. Baş vermiş, yüzeye çıkmış, patlaması çok yakın olan türdeki sivilcelerde, patlamış ama içerisinde birazcık daha iltihabı kalmış gibi olan sivilcelerde işe yarıyor. O yüzden bu tür bir durum varsa yapıştırın. Eğer ağrılı ve altta, derinde olan bir sivilce varsa kesinlikle onları çekmiyor. Zaten hiçbir ürün bu şekilde çekmiyor. Yüzeye çıktığı zaman bunu uygulamanızı tavsiye ederim. Orta kısmı daha farklı. Etrafında yapışkanlı, orta kısmında böyle petek dokulu bir yüzeyi var. Orayı tam sivilcenin üzerine denk getirmeniz gerekiyor. Şimdi oraya da çok fazla elinizi değdirmeden kenarlardan tutarak tam üzerine getiriyorum şu şekilde. Bastırıyorum ve etrafını da iyice yapıştırarak bu şekilde buraya yerleştiriyorum. Normalde bunu gündüz de ben kullanıyorum. Eğer ki böyle dışarıda değilsem makyaj altında da kullanabilirsiniz. Çok dikkat çeken bir ürün değil. Ama eğer ki evde olduğum bir günse mesela elim sürekli gitmesin, böyle oynamayayım, kurcalamayayım ve daha fazla mikrop kapmasına sebep olmayayım diye üzerine yapıştırıp bu şekilde tutuyorum ki böylece hani hem dışarıdan hava almasını engellemiş oluyor hem de benim elimi sürmemi, mikrop kapmasını da engellemiş oluyor. O yüzden sabah mesela cildimi temizledikten sonra arkasından bir tane yapıştırıyorum buraya. Bu şekilde günü eğer evdeysem öyle geçiriyorum. Arzu ederseniz makyaj altında da kullanabilirsiniz. Bir süre sonra gerçekten belirginliği gidiyor bu. Tamamen böyle hiç görünmeyecek gibi oluyor. Yani böyle de dışarıda dolaşılmasının bence hiçbir sıkıntısı yok. Sonuçta yaramız bir yerimiz kanadığı zaman da bir yara bantı yapıştırıyoruz. Bu şekilde de güne devam edebilirsiniz. Zaten bir gün içerisinde hemen böyle sivilcede ne varsa çekmiş oluyor. Bunu da yapıştırdıktan sonra hadi gelin artık nemlendirici kremimizi kullanalım. Madeca kremi kullanacağım. Bugün böyle Centellian yirmi dörtten gitmişim tamamen. Bunu kullanmamın sebebi de Time Reverse adında, yani iyi yaş alma desteği içerikleriyle beğendiğim bir ürün. İçerisinde az miktarda retinol de var. Nem vermesi de bunun çok güzel. Şöyle bir miktar aldım. Yani bir fasulye kadar diyebilirim. Bu kadar bir miktar aldım. Bunu hem yüzüme hem boynuma kullanıyorum. Kokusunu da çok seviyorum bunun. Retinal ya da retinol kullanıyorsanız bunun içinde de retinol olduğunu belirtmek isterim. Az miktarda da olsa yine de var. Bunu şimdi bu yapıştırdığım sticker'a getirmeden diğer kısımlara uygulayacağım. Benim cildime çok yeterli geliyor bu. Kuru ciltli bazı takipçilerim yazmıştı. Bana yetersiz geldi nemi demişti. O yüzden hani ben kuru ciltli olmadığım için tam olarak tabii bunu bilemiyorum nasıl olacağını. Ama ben de tam tersi sürdüğüm zaman böyle parlak parlak, nemli nemli bir görünümü oluyor. Bütün gece boyunca da bu şekilde bu nemini koruyor. Ciltten cilde değişiyor tabii ki. Ve aslına bakarsanız ben rutinimi bitirdim. Bu kadar basit bir rutindi. Bir de dudak ürünümü süreceğim. Onu da göstereyim. Bu da Kernel markasına ait olan gece uyku maskesi gibi geçen dudak ürünü, dudak balmı. Çok güzel nemlendiriyor. Şöyle bir miktar Bunu da sürdükten sonra kuruyan dudaklara birebir bence. Gece boyunca da dudaklarınızdaki bu nemi üstünü kapladığı için eksik etmiyor. O yüzden de çok beğendiğim ürünlerden bir tanesi oldu. Böylece bitirmiş oldum. Bir de size bir ürün daha önereceğim. Bunu şimdi üzerine sürmedim ama gündüz bunu sürmüştüm. Zinc yüzde on bir nokta dokuz içerisinde bulunuyor. Yani çinko. Bu Barulab'ın Trouble Rescue Cream adındaki içerisinde yüksek oranda çinko bulunan kremi biraz kurutucu bir etkisi var. Aknelerin üzerine sürdüğünüzde ben yoğun sürüyorum. O bölgenin çok daha hızlı kurumasına destek oluyor. Hem yatıştırıyor hem büzüştürüyor, toparlamaya destek olan güzel bir ürün. Bunu da önerebilirim. İsterseniz bunu böyle nemlendirici krem gibi tüm yüzünüze de uygulayabilirsiniz. Özellikle akne atakları geçirdiğiniz günlerde kullanılabilecek bir ürün. Ya da benim yaptığım gibi sadece bölgesel belli yerlerde sürerek de uygulayabilirsiniz. Vücudunuzda da sivilce çıkarsa göğüs bölgesi, dekolte bölgesi, sırtınız, omuzlarınız, onun için de kullanabilirsiniz. Bence güzel, yatıştırıcılığı iyi olan bir ürün. Bir de her zaman kullandığım Bibimkos'un Repair Cica Centella Cream adındaki ürünü var. Bu elimdeki eski tüpü Çamos'un Bibimkos'lu olan versiyonları da var bunun ambalajlarında. Bu da yine akne çıktığında çokça başvurduğum, günlük yatıştırma için akşam hemen çıkacağını anladığımda sürdüğüm ürünlerden bir tanesi. Bir tane daha ürün söyleyeceğim. O da Doktor Ceuracle'ın güneş kremi. Akşam rutininde güneş kremi ne alaka? Tabii ki bunu sabah sürüyorum. İçerisinde sika olduğu için özellikle sivilce olduğu dönemde gündüzleri güneş kremi olarak bunu kullanıyorum. Bunu şöyle söyleyeceğim size. Eğer cildinizde sivilce varsa ve güneş kremini sanki hani daha çok sivilce yapacakmış diye kullanmıyorsanız eğer, var olan sivilcelerinizin izlerinin lekeye dönüşmesi daha hızlı olacaktır. O yüzden lütfen güneş kreminizi sabah rutinlerinizde sivilceniz varsa ekstra daha fazla sürün ve uygulayın. Cildinize uygun, sivilcelerinize de uygun olabilecek bir güneş kremini gündüz de sürün ki sivilcelerinizin o kızarıklıkları geçtikten sonra sivilceniz arkasından böyle koyu renk lekelere dönüşmesin. Gündüz de Cica Regen Waterproof Sun adındaki bu güneş kremini, Doktor Ceuracle'ın güneş kremini tüm yüzüme bu dönemde uyguluyorum. Evet, yine bir sürü üründen bahsettim. Kısaca sivilce çıktığında uyguladığım rutinimi anlattım size aslında. Ekstra bahsedeceğim yastık kılıflarını çok sık değiştiriyorum. Özellikle iki akşamda bir yastık kılıflarını değiştirmeye özen gösteriyorum. Terliyoruz, nemleniyor, saçımızdan, yüzümüzden yani birçok böyle döküntüler oluyor. Tekrar tekrar aynı yastık kılıflarını kullanmanın sağlıklı olmadığını biliyorum. Dolayısıyla çok sık yastık kılıflarını değiştirmenizi tavsiye ederim. Onun dışında makyaj fırçalarınıza özen gösterin. Makyaj fırçalarınızı sık sık yıkayın. Yani haftada bir en azından bir yıkamış olun. Eğer ki sivilceli bir dönemdeyseniz hem kirli fırçayı sürmeyin hem o bölgeye başka fırça sürmemeye dikkat edin. Mümkünse sivilcenin üzerindeki böyle makyaj yaptığınız zaman oraya böyle hafifçe parmağınızla uygulayın. Fırçanızı değdirmeyin gibi bir takım uygulamalarla böyle etrafa da daha fazla sivilceler bulaştırmasını engellemiş olursunuz diye düşünüyorum. Zaman zaman hepimizde sivilceler çıkıyor dönemsel. Bazen beslenme ile ilgili, bazen geçirdiğimiz rahatsızlıklarla ilgili, bazen de kullandığımız ürünlerin cildimize uymaması ile ilgili olabiliyor. Stres kaynaklı da olabiliyor gibi pek çok sebepler, hormonal durumlar gibi pek çok sebeplerden olabiliyor.
E, bu dönemi de böyle sakinleştirerek, cildi yatıştırarak geçirmenin daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla ürün kullanmadım. Bu rutinimde gerçekten çok az ürün kullanarak sadece cildimi neme doyurdum. Bir de yatıştıracak olan ürünler sürdüm. E, sizlere de böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız her hafta bu kanalda yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.